Selamünaleyküm yüreği güzel dostlarım. Bir konuya değineceğim. Abi biraz yaklaş hele. Şimdi bakın arkadaşlar, maşallah kuşlarım sağlıklı. Bakın gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Elde duramıyorlar abi. Bütün kuşlarım bu şekilde bakın. Bütün kuşlarım sağlıklı, elde duramayacak şekilde pırıl pırıl, hepsi çok güzel. Hepsi sağlıklı. Biliyorsunuz arkadaşlar, hava döndü. Rüzgarlar geliyor. Kışta, kış soğuk geliyor. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın abi, bir tane hasta kuş bulamazsınız. Gel abi, gel yaklaş. Bir tane hasta kuş Allah'ın izniyle bulamazsınız. Ha. Kuşlar hastalanır mı? Hastalanır. Şimdi bu ilaç satan, ilaç satan kundeoğlu kundelere sesleniyorum. Kundeoğlu kundeler. Tabi bunların içinden iki tane böyle cımbızla ayıklayacağım. İki tane adam gibi adam var. Değerli dostlarımız var. Vallahi ben onların ilacını kullandım. Ben de memnunum. Ha ama ben sürekli ilaç da kullanmıyorum. Bakın abi. Her daim evinizde, mutfağınızda bulunacak ürünlerden ilaç yapıyorsunuz abi. Şöyle bir tane limon, üç diş sarımsağı parçalayıp kabuğuyla beraber suyun içine katıyorsunuz. iki buçuk litre suyun içine. Bakın abi, bu doğal antibiyotik, doğal bir vitamin geliyor abi onlara. Antibiyotik abi. Yok gidiyorsunuz ya bu ölüyü dirilten. Lan oğlum hey kunde. Madem ölüyü diriltense sen kendi kuşlarını dirilt. Senin kuşların niye ölüyor oğlum? Ha bu bir. İkincisi şu abi. beş litre suyun içerisine bir tane limon kabuğuyla beraber bir tane de nar. Nar arkadaşlar. Hani diyor ya devenin işi nar. Biliyorsunuz bu mevsimde çok bulunur. Şöyle beş litre suyun içerisine katıyorsunuz. Bir hafta en fazla üç dört gün bir hafta dinlendiriyorsunuz bu şekilde. Rengini aldığı zaman, tadını kokusunu aldığı zaman bunları suyla, suyuna, kuşların suyuna katıyorsunuz. Bir hafta arkadaşlar. Bir hafta, haftada bir defa. Haftada bir defa veriyorsunuz. Allah'ın izniyle kuşlarınız düzeliyor. Şimdi adam diyor ki abi benim kuşlarım rahatsızlanıyor. E ben gidiyorum, adam bana demiş ki ya benim ilacımı kullan kesinlikle ölmez, kuşların ölmez. Bir de bu gençlik aşısı diye bir şey çıkmış. Ulan oğlum Türkiye'de gençlik aşısı diye bir şey yok yok. Yok oğlum. Gençlik aşısı dediğin Almanya'da. Hadi sen Almanya'dan getirtti de göreyim oğlum seni. Senin patentin mi var oğlum, sen oradan getirteceksin. Senin şubelerin mi var getirteceksin Almanya'dan. Senin trilyonların olması lazım ki gençlik aşısını Almanya'dan getiresin. Arkadaşlar bu tür şeylere inanmayın. Bir de elma sirkesi var, marketlerde satılıyor. Arkadaşlar elma sirkesini de şöyle mesela beş lira yapacaksınız. Bunun kapağıyla bir kapak. Bununla yapacaksınız bir kapak. Bununla elma sirkesi suyun içerisine karıştırın. Karıştırın. Verin içsin. Bağırsaktaki, midedeki bütün mikrobu, haşeratı, pisliği temizler arkadaşlar. Bakın abi, gel abi, gel. Ya bir tane Allah rızası için şöyle kuşlarımızdan şöyle hasta olanı gösterin ya. Şöyle pis olanı bir gösterin abi ya. Bakın abi ya, Allah için bakın ya.
Bilgi almak isteyen arkadaşlar sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz bu şekilde yapın. İlaçlara paranızı vermeyin abi. Ha olabilir, bazen göz damlası olabilir. Ama yok, bu ölüyü dirilten, bu bilmem kunde oğlu kunde. Sen kendi ilacını önce bir kuşlarına dene, kuşlarını iyileştir, ölümden kurtar. Sonra da gel bize sat oğlum. Ulan oğlum senin bir tane kuşun ölse on milyarlık kuşuna iğne vuruyorsun. Kuşun ölse bakın abi gidin en azından veterinerden alın. Veterinerden aldığınız zaman kuşunuza bir şey olsa dersin kardeşim sen senin ruhsatın var, sen veterinersin, benim kuşum öldü, bunun parasını vereceksin. Ama normal bir tane kunde oğlu kundenin yanına gidiyorsunuz, ilaç alıyorsunuz. Ondan sonra adamın ne bir patenti var, adamın ne bir ruhsatı var, adamın ne bir veterinerlik e, ruhsatı var. Adam ilaç satıyor. Bir kere senin ilaç satman yasaktır. İlaç satman yasaktır. Bakın oğlum sizi uyarıyorum. Namusumu hepinizi ifşa ederim. Giderim Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na giderim. Hepinizi de teker teker ismini veririm. Videolarınızı da gösteririm. Akıllı olun. Bakın milleti kandırmayın. Milletin kuşları ölüyor. Akıllı olun oğlum. Abi bu tür ilaçları kendinize yapın. Parasız bir şekilde seviliyorsunuz. Allah'a emanet kuşlarınızı da çek baba. Leyha gelsin baba. Allah'a emanet.